Yatağını Topla isimli kitapta dördüncü bölüm. Bölümün başlığı Hayat Adil Değil, Durmak Yok. İç kapaktaysa dünyayı değiştirmek istiyorsanız şekerli kurabiye olmaktan çıkıp yola devam edin ara başlığı yer alıyor. Bölüme başlıyoruz. Kum tepesinin en üstüne tırmandım ve hiç tereddüt etmeden son sürat koşarak diğer tarafından Pasifik Okyanusu'na indim. Yeşil üniformam, kısa siperlikli şapkam ve asker botlarımla Coronado'nun kumsalını döven dalgaların arasına balıklama daldım. Sudan sırılsıklam çıkarken SEAL eğitmeninin kum tepesinin üstünde durduğunu gördüm. Kollarını göğsünde kavuşturmuş, sabah pusunu delip geçen sert bir bakışta "Ne yapacağını biliyorsun Bay Mac" diye bağırdı. Gerçekten de biliyordum. Yalandan bir hevesle avazım çıktığı kadar "Hey!" diye haykırdım ve yumuşak kuma yüzüstü düşerek üniformamın kum değmemiş tek bir noktasının kalmamasını sağlamak için bir o yana bir bu yana yuvarlanmaya başladım. Sonra işimi sağlama almak için oturur pozisyona geçtim. Ellerimi kumun derinliklerine daldırdım ve vücudumun her girintisine ulaşmasını garantilemek için kumu havaya savurdum. Sabahki antrenman sırasında bir noktada SEAL eğitim kurallarını ihlal etmiştim. Cezam dalgaların arasına atlamak ve kumun içinde yuvarlanarak kendimi şekerli kurabiyeye dönüştürmekti. SEAL eğitiminde şekerli kurabiye olmaktan daha rahatsız edici bir şey yoktu. Daha acı verici ve daha yorucu pek çok şey vardı ama şekerli kurabiye olmak sabrınızı ve azminizi sınardı. Günün geri kalanını ensenizden içeri, kollarınızın altına, bacaklarınızın arasına dolan kumla geçirdiğiniz için değil, şekerli kurabiye olma eylemi tamamen rastgele olduğu için. Bir düzeni ya da nedeni yoktu. Eğitmenin anlık bir isteğiyle şekerli kurabiye oluyordunuz. Öğrencilerin çoğu bunu kabullenmekte zorlanırdı. En iyi olmak için çabalayanlar yıldız performansları için ödüllendirilmeyi beklerdi. Bazen ödüllendirilirlerdi de ama bazen öyle de olmazdı. Bazen onca çabalarına rağmen ellerine geçen tek şey ıslaklık ve kum olurdu. Kuma yeterince bulandığımı hissederek eğitmene doğru koştum. Tekrar "hey" diye bağırdım ve esas duruşa geçtim. Şekerli kurabiye kusursuzluk standardına uyup uymadığımı görmek için beni teftiş eden, arkadaşları tarafından Moki olarak bilinen Teğmen Philip Martin'di. Ama ben Teğmen Martin'le ona ilk adıyla hitap edecek kadar samimi değildim.
Moki Martin mükemmel bir kurbağa adamdı. Hawaii'de doğup büyümüş biri olarak, bir SEAL subayı olarak benim olmaya çalıştığım bir şeydi. Tecrübeli bir Vietnam muharibiydi ve SEAL envanterindeki her silahın da uzmanıydı. Takımlardaki en iyi hava dalışçısıydı ve bir Hawaii yerlisi olarak suda o kadar yetenekliydi ki onunla boy ölçüşebilecek birileri varsa da çok azdı. Bay Mac, neden bu sabah şekerli kurabiye olduğunuz konusunda bir fikriniz var mı? Dedi Martin, çok sakin ama sorgulayan bir üslupla. İtaatkar, itaatkar bir tavırla, yok eğitmen Martin diye karşılık verdim. Çünkü Bay Mac, hayat adil değildir ve bunu ne kadar iyi öğrenirseniz sizin için o kadar iyi olur. Bir yıl sonra Teğmen ve ben birbirimize isimlerimizle hitap edecek düzeye gelmiştik. Ben temel SEAL eğitimimi tamamlamıştım ve o da eğitim merkezinden Coronado'daki sualtı yıkım takımı on bire tayin edilmişti. Moki'yi tanıdıkça ona saygım artıyordu. Mükemmel bir SEAL eğitmeni olmasının yanı sıra bir atlet olarak da fenomendi. bin dokuz yüz seksenlerin başında triatlon çılgınlığının başını çekiyordu. Açık okyanusta çok güzel bir serbest stil yüzüşü vardı. Güçlü baldırları ve uylukları onu uzun mesafe koşularında zorlanmadan taşıyordu ama asıl avantajı bisikletti. O ve bisikleti birbirleri için yaratılmışlardı sanki. Her sabah bisikletini atlayıp Coronado Silver Strand'de elli kilometrelik bir geziye çıkardı. Pasifik Okyanusu'na paralel uzanan asfalt döşeli düz bir bisiklet yolu vardı. Coronado'dan Imperial Beach'e uzanırdı. Orası bir yanda okyanus, diğer yanda Körfez'le Kaliforniya'nın en güzel sahil kesimlerinden biriydi. Moki Silver bir cumartesi sabahı erken saatte Strand'de bir antrenman binişindeydi. Başı öne eğik halde hızla pedal çevirirken gelen bisikleti hiç görmedi. İki bisiklet saatte yaklaşık kırk kilometre hızla kafa kafaya çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle ikisi de yamuldu ve birbirine çarpan iki binici asfaltın üstüne yüzüstü serildi. İlk binici yuvarlanarak döndü, üstünü başını silkeledi ve güçlükle de olsa ayağa kalktı. Sarsılmıştı ama onun dışında iyiydi. Moki ise yüzüstü halde hareketsiz kaldı. İlk yardım görevlileri birkaç dakika içinde geldiler. Moki'yi sabitleyip hastaneye götürdüler. İlk başta felcin geçici olma umudu vardı ama günler, haftalar, aylar ve yıllar geçerken Moki bacaklarını bir daha hiç kullanamadı. Kaza belden aşağısını felç etmişti ve kollarının hareketi kısıtlanmıştı.
Moki son otuz beş yıldır tekerlekli sandalyede yaşıyor. Bunca yılda onun hayattaki talihsizliğinden yakındığını bir kez olsun duymadım. Bir kez bile neden ben diye sormadı. Buna hiç şahit olmadım. Bir kez bile kendine acımadı. Hatta kazadan sonra başarılı bir ressam oldu. Çok güzel bir genç kıza babalık etti. Her yıl Coronado'da düzenlenen Süper Kurbağa Triatlonunu kurdu ve triatlona gözcülük etmeye devam ediyor. Hayatta payınıza düşenler için dış etkenleri suçlamak ve kaderin size karşı olduğuna inandığınız için çabalamaktan vazgeçmek kolaydır. Geleceğinizi büyüdüğünüz yerin, anne babanızın size davranış şeklinin ya da gittiğiniz okulun belirlediğini düşünmek kolaydır. Sıradan insanları da önemli erkek ve kadınları da tanımlayan şey hayatın haksızlıklarıyla nasıl baş ettikleridir. Helen Keller, Nelson Mandela, Stephen Hawking, Malala ve Moki Martin gibi. Bazen ne kadar çabalarsanız çabalayın, ne kadar iyi olursanız olun, sonunda kendinizi bir şekerli kurabiye olarak bulursunuz. Yakınmayın. Suçu talihsizliğinize atmayın. Dik durun, geleceğe bakın ve yola devam edin. Dördüncü bölüm böyleydi.